Herkese yepyeni videomuzdan selamlar, sevgiler, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir güne uyandık. Ee, okulcuları kaldırıyoruz. Okulcular okula, işçiler işe. Biz de ev mesaisindeyiz. Şimdi e, Nisanur'u sabah bıraktım. Bu ilk haftası olduğu için aslında okulumuz yakın ama ilk haftamız olduğu için ben götürüp getireceğim Nisoş'umu. Mehmet de aynı okulun anaokuluna kayıt oldu. O öğlenci. Onu da ben getirip götüreceğim. Şimdi beslenme çantalarını hazır ediyorum bir yandan. Örtüyü koymayı unutmuşum. Yani Nisoş'u bıraktık. Şimdi diğerlerinin vakti geldi. Onların çantalarını hazırlayalım.
Mehmet.
Üflemiyor. Hadi üç, iki, bir üfleyelim.
Benim telefonum dondu yemin ederim. Sare
Hadi bir, iki, üç.
İyi ki doğdun.
Nisanur, iyi ki doğdun, iyi ki varsın. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu ol senelerce.
Sonra oluyor acaba?
<laughs>
Hadi başlayalım.
Yusuf sen de gelsene.
Hmm.
Allah
Ya böyle bile.
Allah nice nice yıllara kızım. Allah hayırlı hayırlı güle güle ömür boyu mutluluk versin sana.
Uyusu geliyor bak. Bas.
Amin. Rabbim hepsinin karşısına iyi insanlar çıkarsın.
Amin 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 amin.
Hayırlı, sağlıklı.
Hepsine Allah zihin açıklığı versin Rabbim.
Amin, amin. Sağlıklı ömür.
Güle güle geçim versin.
Mama.
Amin inşallah. Allah razı olsun babaannesi. Hepsinin, hepsinin.
Okul iyi geçmiş Mehmet, öyle diyor bana.
<laughs> Çıkar çıkmaz zaten diyor, okuldan çıkar çıkmaz.
Okula ben de geleyim diyorum. Sen gelme diyor. Sen gel. Sen gelince bizim okula sığmazsın diyor. Bizim küçükler diyor.
Ha, evet.
Küçükler giriyoruz biz diyor.
Doğru, bizi bile o gün almadılar ama.
<laughs>
Doğru diyor çocuk. Velileri kalabalık yapıyoruz diye içeri almadılar bir gün.
Öyle mi ettiler oğlum? Boş.
Öyle zaten almadığı için.
Hem de çok heyecanlıydım.
Ha,
Mama.
Sare bize diyordu ki
ay.
Mama.
hep fotoğraf çekmeyin diyordu. Öğretmen kızar diyordu.
Evet.
Okullarımızın açılmasıyla yoğun bir tempoya girdik, tamam mı? Ama bakalım çayımızın mesajı bize neymiş? Her şeyi kontrol edemeyeceğini kendine hatırlat. Evet, bazı şeyler kontrolümüzün dışında gerçekleşebilir. Bazen durup dinlenmek de gerekir. Çayımı demledim ama şöyle de yufkam vardı, onu saracağım. Peynirli börek olacak. Lor peynirim vardı, onunla yapacağım.
Hiç bana mısın demiyor Eda.
Ne yapacağız bu kızla? Kimi beslenmelik oldu, kimi kahvaltıya. Şöyle düz hazırladım. Sos olarak sadece yağ ve un sürüyorum. Yağın içine böyle bir tatlı kaşığı kadar un serptim. Bu sefer böyle olsun. Yoğurt da ekleyebilirdim üzeri için ama gerek duymadım. Şimdi böyle kızarsın.
Günler çarçabuk geçiyor. Okul başlayacak dedik. İlk hafta bitecek neredeyse. Günlerden perşembe oldu. Bu hafta biraz koşturmacalı oldu. Bugün de yine aynı şekilde olacak. Rabbimden hayırlısı, sağlık, sıhhat diliyorum. Her şekilde hallolur. İşte beslenmelerdi. Nisa'yı götür getir, Mehmet'i götür getir. Kahvaltıydı, akşam yemeğiydi derken gün bitiyor, ömür geçiyor. Koş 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 okula koş. Yaz tatili modundan o kadar çıkamadık ki. Uyku düzeni şaşkın. Nisanur sabah sekiz buçukta okulda olmak zorunda ama bir türlü erken yatıp erken kalkmayı şu dört günde başarmış değiliz. Umarım ilerleyen günlerde böyle devam etmez. Bakalım kahramanlarımızı ilerleyen günlerde neler bekliyor.
Ne diyorsun anlamadım.
Anlamadım dedim.
Akşam saatlerinde dezenformasyonla mücadele biriminden bir açıklama geldi. Bak, bu konuyla ilgili gelen açıklama bazı basın yayın organlarında ve sosyal medya mecralarında orta vadeli programda yer alan iddia gerçeği acaba bu memlekette kur korumalı mevduat sistemi altmış
Günaydın. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Günaydın.
Ne haber Elmas Hanımcığım?
İyi haberler. İdare eder.
Yaptın mı kahvaltı? Heh, o da geldi. Koltuk örtülerini yıkamıştık. Onları astık.
Şimdi yastık savaşı.
Hayır. Ne olacak bizim Nisa ile bu hallerimiz babaannesi?
Düzelecek mi sana?
Akşam yatmaz, sabah kalkmaz. <laughs>
Düzelir.
Sekizde gitti.
Son
Beşte olma, orada olması gerekti.
son on beş dakika kalktık. Dedim artık su dökeceğim başından aşağı.
Hı.
<laughs> Döktüm de yalan değil, şöyle elime aldım. Islattım.
İşte
Mem- hmm.
erken yatması lazım ama
Evet. Daha yaz şeyinden çıkamadı, tatil modundan.
yok.
Bu modu ayarlamamız lazım.
Evet.
En iyisi Çiğdem abla erkenci.
O da işe yaramıyor da işe yarasa o da gözüne çöp düşer.
<laughs> Yarıyor ya, çayımızı demliyor, bizi uyandırıyor, kahvaltımızı hazırlıyor, kahvemizi yapıyor.
Kahvaltını hazırlıyor mu anne?
Daha ne olsun? Bu kız daha ne yapsın? Gözüne çöp düşer <laughs> diyor ya. Ne demek gözüne çöp düşer? Türkçe açıklamasını <laughs> söyler misiniz? Hümacık da erkenci.
Ya işte.
He.
İşe yarasa erken kalkmaz.
Ha. Hele Mehmet. Uyandı. Yukarıda benim yanımdaydı. Ben işte Nisanur'u falan kaldırmaya indim.
Ben sabah saat altıda kalktım.
Kalktı, bir daha geldi, aşağıki yatağında devam ediyor. Hiç gözünü böyle, tek gözü açık. Böyle iniyor.
Ayalamamışım.
<laughs> Ayılamamış. Neyse ki öğlenci. Bir de onunla uğraş dur. Neyse ki Hümacık da öğlenci. Sabahçıların annesine Allah kolaylık versin. Gerçi vaktinde kalkan çocuk... Yani Nisanur da vaktinde kalkıyor da akşam henüz oturtamadık uyku saatlerini.
Evet.
İnşallah bir iki haftaya düzene gireriz.
Düzelir düzelir.
Düzelir. Dua bekliyoruz babaannesi senden.
İnşallah düzelir.
İnşallah.
İnşallah maşallah düzelir.
Hümacık, ne haber? Ne yapıyorsun? İyi misin?
Hı hı.
Nasıl gitti okulun ilk günleri?
Çok güzel.
Çok güzel.
En çok ikinci dersten son iki dersi sevdim.
Baban? Hmm. Neden?
Çünkü İngilizce öğretmeni çok güzel.
Ha, İngilizce öğretmeniyle tanıştın. Evet, ikinci sınıfta İngilizce var artık. Babaanneyi de götür elinden tut, o da öğrensin.
Hı hı.
Ha? <laughs>
Ben okula sığmam. Mehmet öyle diyor. <laughs> Bizim okulumuz küçük diyor, küçüklere göre diyor. Allah beni dulan.
Bilmiş ya.
Sen kapıda durursun diyor.
İyi maşallah, alıştı o da.
Ee,
Endişelerim vardı ama korktuğum gibi olmadı çok şükür ki.
O şu anda uykucu modu.
Birazdan uyandırırız, daha vaktimiz var.
Uykucu modunu gösterelim hemen.
Olsun.
İnşallah. Namazına kalktın mı?
Yok, ezan duymadım ben. Ben oraya geçmiştim. Hiç yapmadım.
Artık battaniyelere geçiş yaptık. Havalar serinledi. Akşamları serin oluyor.
Bu saatte Allah Allah.
Dün Misoş'umun doğum günüsüydü. Öyle evde küçük bir hediyeleştik kendi aramızda. Ekmek fırınının ocağı yandı, duman kokusu geliyor. Bu arada şöyle minnacık bit boy bir çanta ördük oyuncaklarımız için.
Ve haberi yapılabilir. Türkiye'de şu anda sayısız bu okullardan var. Ama bunu bir özel kılan bir taraftan
Bu arada böreğimiz çıtır çıtır oldu. Bu yağlı sos, yağlı unlu, hatta sirke de koyarsak bununla böyle el açması gibi çıtır çıtır börek oluyor.
Bu da size.
Hümacık beslenmesini hazırlıyor. Hatta bitti bile. Nisanur'a koydum. E, annemler de kahvaltı ederken almışlar. Hümacık da yedi kahvaltısında şimdi. Bir de beslenmeye ekledik. Ekliyoruz. Mehmet'e de koyacağım. Çok güzel çıtır çıtır el açması börek gibi oldular. Börek, börek, börek.
Şimdi meyvemizi yapalım.
Afiyet olsun yenleri. Evet, bir de meyve koyacağız yanına. Şimdi üçüncü posta servisi yapıyoruz. Üçüncüyü postalıyoruz, servis yapıyoruz.
İnşallah.
İyi, hoşça kal babaannesi.
Hayırlı dersler.
Hoşça kalın halası. Hadi bakalım.
Hayır, ikinci kişiyi posta.
Öğretmeni iyi dinle.
Birinci posta.
Duydun mu?
Al. Burada beslenmende.
Şimdi ikinci posta yapıyoruz.
Evet, ikinci posta.
Öğretmeni iyi dinle dedim sana.
Şimdi ikinci posta yapıyoruz.
Sen üçüncü postasın. Birinci Nisa, ikinci Hüma, üçüncü sen. Öğretmenini iyi dinle diyor babaanne. Duydun mu?
Evet. Ben de.
Yaramazlık yok değil mi?
Şimdi üçüncü postayı gönderiyoruz.
Evet. Hadi hoşça kalın.
Şimdi üçüncü.
Öğretmeni iyi dinle ha.
Şimdi üçüncü postayı yazıyoruz de.
Evet.
Şimdi üçüncü postaya.
Hadi düş önüme.
Şimdi üçüncü postayı götürüyoruz de.
Evet, üçüncü postayı götürüyoruz dedim. <laughs>
Öğretmeni iyi dinle.
Yine ne koydun? Ha?
Yine börek koydum sana, güzel börek. Sabahki kahvaltıda yediğinden.
Börek severim. Ben de en sevdiğim. İyi mi?
Evet, şimdi yürüyerek sporumuzu yapıyoruz değil mi?
Evet. Sen de spor yapıyorsun.
Ben de yürüyerek spor yapmış oluyorum.
Ben de. Beraber
Evet, beraber yürüyoruz.
spor yapmış oluyoruz.
Hı hı. Çıkışta belki baban alır seni, tamam mı?
Evet.
Hı hı.
O yüzden çok heyecanlıyım. Şey, marketten, market gibi bir yerde benim okulumun tam orada yerinde, yani pazar gibi yerden bir şey ayar mısın? Ama bu
Şimdi Mehmet'i de okuluna teslim ettik. Bir buçuk saat sonra da Nisanur çıkacak, böyle hemen okulumuzun yanında. Parka geldim, oturdum gölgede Nisanur'umu bekliyorum. Şimdi böyle anlatırken bile bazen yoruluyorum. Ee, bu hafta işte tempolu oldu bizim için. Sabah Nisanur'u bırak, sonra Hüma'yı hazırla. Neyse onu servise verdik. O serviste gidip gelecek. Çünkü onun okulu ta- bu taraftan terste kalıyor. Sonra Mehmet'i hazırla. Yarım saat sonra Mehmet'i bıraktım. Şimdi Nisanur'u alacağım. Eve çıkacağız.
Sonra Mehmet yine beşte çıkacak. Onu da babası işten iş çıkışı alacak. Sonra Hümacık da e, bir saat sonra da Hümacık gelecek. Akşam altıda hepimiz buluşmuş olacağız evde. İnşallah bugünlerimiz böyle. E, bu, bu hafta böyle biraz koşturmalı geçti ama ikinci haftada daha sakin olur, düzene oturtmuş oluruz diye düşünüyorum. Böyle işte bizden haberler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Videomuzu izlerken beğenmeyi, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.